Arkadaşlar merhaba. Bugün Cumhuriyet'in ilan edilişinin onuncu yılına özel bir hatıra albüm var. Onu inceleyeceğiz. Bu tarz kitap ve katalog incelemelerini bir oynatma listesi başlığı altında inceliyorum arkadaşlar. Arzu eden olursa başka kitapları veya albümleri incelemek isteyenler oraya bakabilirler. Burada da yazmış olduğu üzere Cumhuriyet'in onuncu yıl hatıraları bir fotoğraf albümümüz var arkadaşlar. Çok güzel. Foto İzzet Kaya, İzzet Kaya tarafından çekilmiş ve bugün bizler bakabiliyorsak onun sayesinde. Buradan kendisine de gıyabında teşekkür etmek istiyorum. Evet, ilk fotoğrafımız Gazi Mustafa Kemal Paşa ile Fevzi Çakmak'ın bir otomobilde otururlarken meclis önünde olması lazım. Bir fotoğrafını görüyoruz. Açılış için manidar. İkinci fotoğrafımız İsmet Paşa. Bu fotoğrafta onuncu yıl nutkunun söylendiği zaman arkadaşlar. Birçoğumuzun bildiği Türk milleti çalışkandır, Türk milleti zekidir, ne mutlu Türk'üm diyene denilen e, konuşmanın yapıldığı yer arkadaşlar. Evet, Türk askerinin geçişi, Türk subayları.
Üniformalardan yanlış görmüyorsam bu da Bahriyeli takım arkadaşlar. Evet, kollara da kollardan bakacak olursak Bahriyeli askerler, süvari takımı. Burada da motorize birlikler. Burada da bir tank görüyoruz. Evet, bu tank tank gibi ama sanki traktöre de benziyor değil mi arkadaşlar? Güzel bir fotoğraf. Motorize birlikler. Askeri kamyonlar. Tankları yanlış bilmiyorsam arkadaşlar Alman menşeli olması lazım. İlk tanklar bin dokuz yüz otuz üç. E, tank teknolojisi artık İkinci Dünya Savaşı'nın da başlamasıyla beraber daha da büyük bir ivme kazanıyor. Bunlar biraz daha ilkel kalıyor arkadaşlar. Askeri vesait. E, bu da Hilal Ahmer dediğimiz Kızılay. Bando takımı. Tayyareciler. Türk Hava Kuvvetleri. Bunun ne takım olduğunu çözemedim arkadaşlar. Sanırım bir yöresel kıyafet görüyorum ama bir yorumu olan varsa belirsin diyelim. Burada Türk köylüsü, Türk kadını. Evet, şu görmüş olduğunuz şahıs Abdülhak Hamit Tarhan. Bu da yabancı devletlerin devletler için bir resepsiyon sanırım. Yabancı devlet temsilcileri.
Bu sanırım Sovyetler Birliği'nden bir subay. Subay gibi duruyor. İsmet Paşa. onuncu yıl. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Şu görmüş olduğunuz kısımda da altı ilkeyi görüyoruz arkadaşlar. Sanırım milliyetçiyiz, halkçıyız, devletçiyiz, layığız, ink- inkılapçıyız gibi duruyor. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk Cumhuriyeti'ni, Türk istiklalini korumaktır. Gençliğe hitap eden bir kısım. Türkiye İş Bankası. Ankara Palas, Yaşa Gazi yazmış. Evet, on, yüz, bin ve sonsuza dek ilelebet. Seneye inşallah yüzüncü yılımız olacak arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz bozkurtlar, Türk donanması, Orak Çekiç, Sovyetler Birliği'nden.
Albümümüz burada bitiyor arkadaşlar. Güzel bir albümdü. Biraz geçmişe gittik. Bir sonraki kitap incelememizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim arkadaşlar.